Selamlar canlar. Gün geçmiyor ki bir Apache daha on beş bin vurmasın. Yine yak, yani on beş bin hasarlık bir maç izleteceğim size. LVKYN Noos klanından B Z yetmiş dokuz'uyla muazzam bir maç çıkartmış. Malum e, B Z yetmiş dokuz özellikle yüksek hasarlı maçların tankı oldu. E, B Z yetmiş beşe göre daha isabetli topu, e, daha yüksek alfası bu tankı böyle absürt hasarlar çıkartmasına sebep oluyor. Biliyorsunuz bundaki turbo sistemi sonsuz. Sadece ısınma var. Isındıktan sonra belli bir süre sonra soğuyor ve tekrar kullanabiliyorsunuz defalarca. K R biri gördü.
No new rules for that shot.
Paletinde kalıyor. A P mermi olsaydı muhtemelen delecekti.
Enemy armor is damaged.
İlk atışında yedi yüz yetmiş hasarıyla maça başlıyor. Şöyle bir deliş değerlerine bakalım arkadaşlar. Şu atışını yapsın.
Enemy armor is hit.
E yüzden ağır bir atış aldı ama yedi yüz on biri de vuruyor. A P mermisi, normal mermisi iki yüz altmış beş deliyor arkadaşlar.
Penetration.
Bolt mermisi üç yüz otuz deliyor. E, alfasını söylemeyi unuttum. yedi yüz alfalı. Patlayıcısı doksan delip dokuz yüz vuruyor bu tankın.
Great shot. The gun's damaged.
Namlu yanağından Teşarante'ye
We can't fire accurately.
bir yedi yüz daha vuruyor. Ben bilgileri verene kadar iki bin sekiz yüz elli, e, iki bin sekiz yüz elli iki hasara ulaşmış bile.
Enemy vehicle destroyed.
K R biri de garaja göndermeyi başarıyor.
I need help.
Bir altı yüz doksan altı daha geldi.
Making Swiss cheese.
Teşarante yük-, yükselene kadar muhtemelen namluya yere kadar da bir tane vuracak.
Track is down.
Teşarante patlayıcı atıyor.
We can't move. Enemy armor is hit.
Bir yedi yüz on dört daha vurdu. dört bin dokuz yüz hasara yükseldi.
Requesting support.
Sana destek vermeye geliyorum.
Much obliged.
Bir yedi yüz on dokuz daha geliyor.
Enemy armor is damaged.
Gayet agresif bir maç oynamış. Atışları da genelde yedi yüz üstü rollüyor.
Enemy armor is hit.
Bir yedi yüz elli beş daha geldi namlu yanağından. Teşenratte'yi neredeyse bitirdiler. Bu arada F V geliyor. Dikkat etmesi lazım. A P attı. F V A P'sini sektiriyor.
Enemy armor is damaged.
Teşenratte'ye, diğer Teşenratte'ye de bir atış yaptı. Arkadaşlar ortalık elli altı. Kimin kime vurduğu belli değil. Vakti olacak gibi değil. Turboyla kendisini biraz sağa attı. S T R V bile burada. O bile yükseliyor. Bir tane de ona vurdu.
Enemy armor is hit.
Kendini sağlam almaya çalışıyor.
Penetration.
Bir yedi yüz elli daha geldi. sekiz bin altı yüz hasar.
Ready to fire.
Yaklaşık dört dakika sürede.
Let's find another target.
İşte bu atışı sekiyor.
It's making Swiss cheese.
Teşenratte'ye bir tane daha vurdu yedi yüz altmışı. Yani hunharca yedi yüz saplıyor arkadaşımız. Bir altı yüz kırk daha geldi.
Enemy armor is hit.
on bin hasar geçiyor dört buçuk dakikada. Gerçekten en hızlı on binlerden biri olabilir.
Are we shooting peas?
Çok şanssız bir atış. Gerçekten çok şanssız bir atış oldu bu. F V'nin dolumu yetişecek muhtemelen. F V bakıyor. Ve F V'yi de bitirdi.
Enemy armor destroyed.
Oyun on bir on bir arkadaşlar. Çok kısa süren bir maç gibi görünse de çatır çutur. Kemik sesleri geldi sağdan soldan.
Penetration.
Leopard'a bir yedi yüz yetmiş geliyor. on bir bin hasarı da geçti. Ee, siz daha önce bu kadar hızlı on bin on bir bin hasar görmüş müydünüz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Benim hız-, izlediğim en hızlı üç maç arasına girer on binlerde. Ki biliyorsunuz kayıt aldığımdan dolayı çok maç izliyorum. Yani bir de geçenlerde vardı böyle bir on bin hasarlık bir maç. Yani on bin hasarlık derken kısa sürede on bine ulaşan bir hasar. Bu da en az onun kadar hızlı olmuş. Bu tarafta Grilli gördü. Patlayıcısına geçti mi görmedim ama şimdi atışından delerse belli olur.
Enemy armor is damaged.
Patlayıcıyla dokuz yüz kırk iki vuruyor.
Grille atışını yaptırdı. Bir sekiz yüz elli sekiz daha geldi.
Gotcha.
Yani arkadaşlar ne yaptığını bilen adamı izlemesi gerçekten keyifli oluyor. Ha, biz de oynuyoruz bu oyunu ama bu tarz oyuncuların oyun içi algısı gerçekten çok çok sağlam.
Making Swiss cheese. Target acquired. Find a more worthy target. Got him.
Centurion'u da bitirdi.
Up.
Leopard farkında olmadan rem attı. Bir dört yüz seksen dört diyor. on dört bin hasarda geçti bu arada. dört yüz canı kaldı.
Permission to engage.
Bir de Amorek attı.
Can't see the target. Enemy vehicle destroyed.
Amorekli şekilde öldürdü Leopard'ı. Artık bir tane T sekiz yüz üç var. on beş bin yüz yirmi beş hasarla,
Got him.
hatta on beş bin iki yüz doksan üç hasarla muazzam, yani tek kelimeyle kusursuz bir maç izletti bize. Maç hem kısa sürdü hem on beş bin iki yüz doksan üç vurdu arkadaşlar. Bir bakalım neler yapmış. Resmen, ee, madalya yağmuru tankasını alıyor arkadaşlar. Birçok epik küçük madalya almış. Çelik duvar, tapkan ve yüksek kalibre madalyaları gelmiş. on beş bin iki yüz doksan üç hasar, altı kill, bin sekiz yüz seksen iki baz deneyim almış. En az iki bin üç yüz iki bin dört yüz baz deneyimlik bir maç ama işte yüksek seviyelerde düşük veriyor genelde. yirmi beş atış yaptı. Hepsi isabetli. yirmi ikisini doğrudan delen atışlar olmuş. Hatta kredi bile kasmış. yüz beş bin krediyi de cebe indirmiş. Yani kusursuz bir maç. Bir tane yanlış hareket olmadı. Tebrik ediyorum. Zamanında geri dönmesi falan muazzamdı. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.